Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve enternasyonel Malazgirt koşusu başladı. Orta kulvardan 4 numaralı The Viking koşunun liderliğini Baba Yıldız ve Sadim'in önünde alıyor. Farkı da 2-2,5 boya kadar çıkarttı. Mutabahi 4. lükte, hemen yanında 9 numaralı Bhutan sırasıyla 1400 metre start yerine yaklaşık 3 boy farkla The Viking lider geçiyor. İç kulvardan 8 numaralı Sadim, orta kulvardan 1 numaralı Baba Yıldız ikilisi bu safkanı takip ediyorlar. Daha sonra iç kulvarda Bhutan, Bhutan'ın sağrısında Mutabahi, daha sonra Karmah, daha sonra Melihhan Odin ve Idol Dowain sırasıyla 1000 metre start yerine doğru gidiyoruz. Orta kulvardaki liderliğini 2,5 boy olarak koruyor 4 numaralı The Viking. Sadim iç kulvardan Baba Yıldız'ın yanından ikinciliğe girmeye çalışıyor. Dördüncüye dış kulvardan Mutabahi girmeye çalışırken hemen yanında Bhutan'ı da görüyorum. 4 numaralı The Viking koşudaki liderliğini 2 boy olarak koruyor. Orta kulvarda Baba Yıldız, iç kulvarda 8 numaralı Sadim ikilisi bu safkanı takipteler. Mutabahi de dış kulvardan dördüncülüğe sarkıp öndeki üçlüyü kovalamaya başladı. Son virajı 4 numaralı The Viking lider dönmeye çalışıyor. Orta kulvarda Baba Yıldız, iç kulvarda Sadim, dış kulvarda Mutabahi üçlüsü yine bu safkanı takip ediyorlar ve son virajı iç kulvardan 4 numaralı The Viking lider dönerken dış kulvardan Mutabahi atak yapıyor, geliyor. 4 numaralı The Viking yakalamaya çalışıyor. Sadim de iç kulvardan atak yapmaya çalışıyor. 4 numaralı The Viking liderini korumaya çalışırken Mutabahi orta kulvardan, Idol Dowain dış kulvardan, en dış kulvardansa Odin atak yapıyor. Mutabahi orta kulvardan girip liderliği almaya çalışıyor. Dış kulvardan Odin atak yapıyor. Mutabahi orta kulvarda, en dış kulvardan Odin atak yapıyor. Mutabahi ve Odin arasında liderlik mücadelesi izliyorum. İç kulvarda Mutabahi, orta kulvardan Odin geliyor. İç kulvarda Mutabahi, orta kulvarda Odin arasında birincilik mücadelesi var. Mutabahi koşunun lideri. Dış kulvardan Odin geliyor. Mutabahi önde ve enternasyonel Malazgirt koşusunu Şeyh Altahi'nin 6 numaralı Mutabahi safkanı Matthew Henry ile kazanırken 7 numaralı Odin ikinci oluyor sayın yarışseverler. 5 numaralı Idol Dowain üçüncü, 9 numaralı Bhutan dördüncü olarak bu mücadeleden ayrılıyorlar.